Çok güzelmiş bu.
Telefonları ile ilgili çok yeni bir gelişme var. Artık cep telefonları da biliyorsunuz <laughs> yabancı ülkeden alınan cep telefonları e-mail numaralarından belirli bir süreden sonra Türkiye'de kapatılıyordu 3 aydan sonra.
Ay ne güzel haberler. Herkes arabayla gider. <laughs> Evet.
Artık bu 2 yıla çıkartıldı.
Ay ne kadar güzel haberler veriyor.
Ya
Ağzınızdan bal damlıyor bugün valla.
çok teşekkür ederim. Şimdi vergi ve mali müşavirler haftası ya.
Hepimizi ilgilendiriyor bunlar. <laughs> Genelde hep böyle kötü şey duymaya alışığız.
Şimdi vergiden eksiler meslektaşlarımla da mali müşavirliğin de işte güzel tarafı bu.
<laughs>
Önce vergiyle ilgili veya istisnai durumlarla ilgili veriler biz mali müşavirlere aktarılır Eylem Hanım. Çünkü bizler devletle vatandaş arasında birer köprü pozisyonundayız.
Evet.
Yani biz devletin bize bildirmiş olduğunu vatandaşa halk diliyle anlatırız ve vatandaşla beraber o yapılan işten sorumlu oluruz el ele.
Evet, şu an telefonlarıyla devam edelim. Cep telefonlarında ne oluyor şimdi? 2 yıla kadar.
Koy cebine git Türkiye'ye. 2 sene Türkiye'de birine hediye bile edebilirsin. Yani bunu dolaylı yollardan söylemiş olmayayım.
<laughs> 2 sene sonra getir burada bir kullan tekrar götür.
Zaten 2 sene sonra hangi telefonu 2 sene kullanabiliyoruz ki Eylem Hanım?
<laughs> Ay evet, 2 sene sonra çöp oluyorlar değil mi?
Ya camı çerçevesi kırılıyor <laughs> ya da kendisi bataryası eskiyor.
Çok güzel. 2 sene kullanılıyor.
Evet, artık telefonlar pasaporta işlenmeksizin 2 sene kullanılabiliyor.
Evet işte en güzeli o zaten.
Tabii.
Pasaporta işlemeden 2 sene kullanılıyor.
Evet.
Vallahi bu çok güzel haber oldu.
Evet.
Yani evet.
Güzel haberler verelim. Bu hafta Mali Müşavirler Haftası. Dur.
Artık pasaportlara kaydedilmeden 2 sene Türkiye'de kullanılıyor.
Evet.
Bunun da müjdesini verdiniz. Biz de size ilk olarak buradan duyuruyor olalım. Ve sizler sevgili seyirciler ne yapıyorsunuz? Evet, ekranda gördüğünüz numaradan, yani 0151 635 21 635, Avrupa'dan arayanlar da çift 049 151 635 21 635'ten Ali Bey'e ulaşıyorlar. Ali Bey, çok teşekkür ederim bugünkü yayın için.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik.